Bir zamanlar babalık diye bir makamın hakim olduğu bir beldede şöyle olaylar yaşanmış.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Sadakallahul azim. Hayırdır inşallah. Alo. Aleykümselam. Buyurun. Nerede? Tamam, ben ilgileneceğim. İrtibatta kalalım. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Numan! Zeyd! Oğlum buraya bir gelin bakayım.
Buyur baba.
Gelin oğlum, gelin. Gelin. Numan da gelsin. Numan sen de gel.
Buyur baba.
Oğullarım, kardeşiniz Alparslan'ı sıkıştırmışlar. Ona gidin de yardım edin.
Baba biz niye yardım ediyoruz?
Nasıl yardım edeceğiz baba?
Evladım, siz kardeş değil misiniz? Bak nasılını da Allah kitabında söylüyor. Gevşemeyin, hüzünlenmeyin. Eğer iman etmişseniz siz en üstün kişilersiniz. İşte böylelikle Müslüman Müslümana yardım etmeli. Haydi gidin de kardeşinize yardım edin.
Emredersin baba.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın!
Alparslan değil mi abi?
Evet. Koş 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 koş. Durun. Geliyorlar. Geliyorlar.
Burada bitmedi. İyiyim iyiyim. Bir şey yok değil mi? 3 Mart 2024 tarihinde yayınlanan resmi gazeteye göre bugünden itibaren babalık makamı kaldırılmıştır. Bu kararla babalardan veya oğullardan herhangi bir itirazın gelmesi durumunda güvenlik güçlerinin zor kullanma yetkisi vardır. Babalar kaçmaları durumunda görüldükleri yerlerde etkisiz hale getirileceklerdir ve onlara yardım edenler de büyük cezalara çarptırılacaklardır.
Babayı almaya geldik.
Destur.
Ne oluyor lan?
Bize zorluk kullandırmayın. İşte kanun, işte fatva. Buyurun gideriz.
Oğullarım, oğullarım oturun, oturun. Yapacak hiçbir şey yok, oturun. Otur.
Hadi gidelim.
Seni kurtardıktan sonra başımıza geldi bunlar. Ondan sonra babamızı aldılar. Senin anan da başka değil mi oğlum?
Sanki sizinki bir mi? Siz aynı durumdaki ben sizi kurtarmadım mı?
Evet, bizimki bir. Ne alaka?
Şimdi niye böyle yapıyorsunuz?
Sen niye karıştırıyorsun abi?
Sen bizi ne zaman kurtardın? Söyle bakayım.
Siz onların elindeyken ben de size aynı şekilde geldim böyle kurtarmadım mı?
Bir saysana. Ne alaka sen? Biz kendi kendimizi kurtardık.
Hiç
Kurtarmadık.
Kardeşlerin kavgası o kadar ileriye gitmişti ki en sonunda namazın sünnetlerini dahi tartışır hale gelmişlerdi.
sizden de yemem, içtiğinizden de içmem. Sizinle aynı memlekette bile yaşamam. Ben gidiyorum.
Defol git.
Ne yaparsan yap be.
Alparslan. Aman bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın.